Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere C Sharp üzerinden S Q L Server veri tabanında eklediğimiz kayıtları silmeyi anlatacağım. Şimdi formumuza geliyoruz. Buradaki sil butonuna tıklıyoruz. İçine kodlarımızı yazmaya başlıyoruz. Int, öncelikle seçim tanımlıyoruz. Aşağısına bağlantı eşittir new S Q L connection yol diyoruz. Bağlantımızı açıyoruz. Bağlantı nokta open. Sonra komut nokta connection parantez, pardon arkadaş, eşittir diyoruz. Bağlantı e, nokta virgül. Şimdi de arkadaşlar string S Q L ile string S Q L eşittir diyoruz. Tırnak içinde D L T kitaplarımız where where kitap I D eşittir diyoruz. Tırnağımız zaten kapalı. Boşluk artı pardon seçim noktalı virgül diyoruz. Şimdi de komut nokta command text eşittir S Q L nokta virgül. Sonra komut nokta nokta execute non query diyoruz. Sonra da bağlantı nokta, pardon arkadaşlar, burada da bağlantımızı kapatıyoruz. Sonra bağlantımızın kalıcı olarak kapanmasını, silmesini istiyorsak tekrar bağlantı nokta dispose ediyoruz onu. Burada hata olmuş arkadaşlar. End execute olmuş. Hemen bunu execute non query diyoruz. Bağlantımızı da kapattıktan sonra ardından göster üç diyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz. Ee, aşağı iniyoruz. Şurayı silelim.
void göster tanımlıyoruz. Göster üç hatta. Aşağı iniyoruz tekrardan. Süsleri açıp kapatıyoruz. Şimdi buraya ds nokta clear parantez aç kapat noktalı virgül, sonra bağlantı nokta pardon bağlantı eşittir new S Q L connection yol diyoruz. Sonra tekrar bağlantımızı açıyoruz. Bağlantı nokta open parantez açıp kapatıyoruz. Bağlantı nokta open diyoruz. Şimdi aşağı adaptörümüzü yazıyoruz. Adaptör eşittir new S Q L data adapter parantez içine select, bunu tabi tırnak içinde yazacağımız için hata verdi. Select yıldız from kitaplarımız yazıyoruz. Kitaplarımız virgül, buraya da bağlantı diyoruz. Noktalı virgül. Şimdi içini dolduruyoruz. Adaptör nokta fill ile. Fill zaten doldurmak demek arkadaşlar. Fill e, parantez aç kapat D S virgül tırnak içinde <clears throat> kitaplarımız diyoruz. Dışına çıkıp nokta virgül dışına çıkıp nokta virgül koyuyoruz. Şimdi data grid y bir nokta data source eşittir D S nokta virgül. Sonra tekrar data grid y bir nokta data member diyoruz. Eşittir tırnak içinde yine kitaplarımız diyoruz. Nokta virgül. Şimdi bağlantıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Bağlantı nokta close ile nokta virgül. Sonra bağlantımızı tamamen silmek için bağlantı nokta dispose ediyoruz.
Süsümüzü de kapattık. Şimdi arkadaşlar, kitaplarım dizaynına gelerek buradan Data Grid View'e tıklıyoruz. Kodlarımızı yazmaya başlıyoruz tekrardan. Seçim eşittir. Burada çevirmemizi yapıyoruz. Convert nokta to int on altı parantez içinde data grid bir nokta current row diyoruz. Nokta cells köşeli parantezler içine sıfır değerini veriyoruz. Nokta value diyoruz. Nokta to string. Burada da parantez açıp kapatıyoruz. Aşağı iniyoruz. Şimdi arkadaşlar, tekrar text box yedi nokta text eşittir data view bir nokta current row diyoruz. Tekrardan tabi cells diyoruz. Yine köşeli parantezler açıyoruz. Bunun içine bir nokta value nokta to string parantez aç kapat nokta. Şimdi arkadaşlar, bunları kopyalıyoruz. Ctrl C. Sen dursun. Şimdi bu text box yedi değil, text box sekiz olacak. Burası dokuz. Burası on. bir, burası iki, burası üç, burası da dört. Buralara neden text box yedi, sekiz, dokuz dediğim bir önceki videomda anlatmıştım. Tekrar göstereyim. Kitap bu taraftaki güncelle grup box, güncelle sil group box'ın olduğu yerdeki kitap adı na yazacağımız için burada kitap adı text box yedide, kitap açıklaması text box sekiz, yazar dokuz, adet de onda. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım. Bana ikimizi anlat. Sil diyoruz. Görüldüğü üzere bana ikimizi anlat kısmı silinmiş bulunmakta. Ee, bu videomda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.